Diego. Çelutska. Çelutska uzun bir top gönderdi. Deniz indirdi. Eto vurdu. Kaleci çıkardı. Şimdi Danilo. Danilo bıraktı. Yine Eto gol! Dünya yıldızı Eto. Birincide denedi olmadı. İkincide denedi, attı golü. Uzun ve çok iyi bir top sonrasında gelişen atak. İkinci vuruşta gol. Diego. Yükseldi Maicon, indirdi şimdi Eto. Eto pası veriyor. Deniz Kada. Deniz vurdu, Ahmet çıkardı. Danilo aldı topu. Danilo uzaklaştırıyor Ceyhun. Yine geldi. Yine çok etkili geldi Antalyaspor. Çelutska. Maicon. Harun yerden. Eto'yu düşündü. Maicon önde kaldı. Maicon Ahmet. Deniz Kada. Samuel Eto. Yanında Dani. Eto müthiş hareket. Eto gidiyor. Peşinde Dani. Eto hala gidiyor. Gole gidiyor. Eto Ahmet. Atağı daha da olgunlaştırabilir Karabükspor. Sağ tarafa Paul Pap. 3 arkadaşı içeride. Yerden çeviriyor. Seleznov, kaleci Ferhat. İnanılmaz bir pozisyon. Ekstra paslarla çok iyi geldi Kardemir Karabükspor. Torje. Torje gönderdi topu. Ceyhun arkaya sekti. Maçın hakeminin düdüğü var. İşte tekrar tekrar izliyoruz. Burada Karabüksporlu futbolcuların bir penaltı beklentisi var. Ceyhun. Güzel vücut hareketi Ceyhun. Seleznov. Seleznov aradan harika pas verdi. Karşı karşıya kaleci Ferhat kalesine değil. Vuruş, son anda müdahale geliyor. İlhan gole yaklaşan futbolcu. Diego o topa müdahale yapan isim. Paul Pap. Paul Pap. Skulason. Şimdi İlhan. İlhan. İlhan yaptı ortasını. Kafa vuruşu gol! Yatabare! 58'de oyuna girdi. 60'da golünü attı. Antalya'da şimdi durum 1-1. Chico. Maicon. Maicon gönderdi Eto'ya doğru. Eto alabilecek mi? Eto gidiyor. Eto! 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 Samuel Eto! Müthiş bir gol atıyor. Süper bir gol atıyor. 3 futbolcu yanında.
Kırmızı kart çıktı. Kırmızı kart. Ceyhun Gülselam orada kırmızı kart çıktı. İbanez ortasını yaptı. Kafa çizgide müdahale. İnanılmaz bir müdahale geliyor. Çok kritik, çok. Maç bitiyor. Antalyaspor kritik maçı zorlu 90 dakikayı Kardemir Karabükspor karşısında 2-1 kazanıyor.